Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Türkiye'de yaşayanların birçoğu bilmez ışığın ne kadar önemli olduğunu. Çünkü dünyaya ister istemez Türkiye'den bakarlar ve her yeri Türkiye gibi sanırlar. Yaşadığım ülkede bugün bu sabah güneşli güzel bir sonbahar gününe uyandım. Nedense moralimin yüksek olduğunu fark ettim. Bunun sebebini düşündüm. Bunun sebebi ise bu güneşli günlerin, ışıklı günlerin olması, güzel bir günün olması insanın gıdası gibidir ve ben bu gıdayı aldığımdan dolayı bu kadar kendimi iyi hissettiğimi anladım. Her zamanki gibi Fin ve Türk medyasını gözden geçirirken bir haber beni daha da mutlu etti, daha da moralimi, ruh halimi yüksek seviyeye çıkardı. Önce videoma geçmeden önce, dünkü videomda bir yanlış rakam verdim size. Onu düzeltmek istiyorum. Finlandiya'ya şimdiye kadar gelen Rus sayısı 7000 rakamını vermiştim. Bu 27.000 olacaktı. O yanlışlıktan dolayı sizden özür diliyorum. Aslında bu rakamlar doğru rakamlar değil. Kimi 100.000 diyor, kimi 5.000 diyor, kimi 7.000 diyor. Çünkü girenle çıkanın hesabını Finler yapamıyorlar. Kesin bir rakam veremiyorlar. Aslında bu rakamlar binlerce Rus diyerek de toparlayabiliriz, yuvarlayabiliriz. O yüzden şöyle bir örnekle onu size anlatmak isterim. Sadece sınırlarda olan hareketlenme %100 artmış normal seviyeye göre. Onu sizlere bu şekilde anlamanıza yardımcı olabilirim ki biz bile anlamıyoruz ki resmi yetkililer dahi bilmiyorlar kesin rakamı. Hepinizin de bildiği gibi biraz önce anlattığım gibi moral seviyem çok yüksek bugün. Güneşli olmasından dolayı, havanın güzel bir sonbahar olmasından dolayı, bir de Türk medyasını gözden geçirirken çok hoşuma giden bir habere rast geldim. Karadeniz Akdeniz yolunun yakında açılacak olması. Bu tip Haberler seçim döneminde normaldir. Bunlar biraz da propaganda kokarlar. Ama ne kadar propaganda olsalar da bu tip haberleri insanoğlu, halkımız, bir insan ihtiyaç duyar. Bunlar bir gıda gibidir. İnsanın gıdasıdır. Zaten o yüzden videoma bu tip cümlelerle başlamak istedim. Bugün moralim çok yüksek. Sebebi havanın güzel olması, güneşli olması, 10 derece civarında olmasını dahi göz ardı edebiliyoruz. Bu tip haberler de seçim döneminde normaldir. İnsanın gıdası gibidir bu. Hepiniz görmüşsünüzdür. Seçim zamanında petrol buluyoruz, gaz buluyoruz, altın buluyoruz haberlerini. Bunların bir kısmı doğru olabilir ama sonuçta insanoğlu, bizler morale ihtiyacımız olan varlıklarız. Siyasi partilerde umut vermek zorundadır. Umut vermeyen siyasi parti maalesef başarılı olamaz. Bir amacı olmayan siyasi partide olamaz zaten. O yüzden onların tüzükleri, ideolojileri bulunmaktadır. Daha önceleri bu umutları veren partiler hep iktidar oldular. Ama önceden verilen umutlar, insanın aldığı gıdalar boş gıdalardı. Boş sözlerdi, boş umutlardı. Genç arkadaşlar belki bilmezler ama bu ülkenin insanına siyasi partiler yapamayacakları umutları dağıttılar. Kimi iki anahtar dağıttı, umudu verdi. Kimi diğer parti ne veriyorsa ben iki katını veriyorum dediler. Onlar da biliyordu. Umut vermek lazım insanımıza ki onlar da oy alabilsinler. Ama sonuçta bunlar boş umutlardı ve hepimiz o dönemleri beraber yaşadık. Halkımız artık boş umutlara değil, ne kadar propaganda da olsa somut umutlara bağlanmak istiyor, somut şeyler istiyor. Bu Karadeniz Akdeniz yolu olduğu gibi. Asrın projesi diye tanıtıldığı Abdülhamit zamanında düşünülmüş, planlanmış ve ne yazık ki 150 yıl sonra bu gerçekleştiriliyor. Artık şapkamızı çıkarıp önümüze koymanın ve düşünmenin zamanı geldi diyorum. Bunu televizyon kanallarında birçok kişi yapmaya çalışıyor veya yapıyormuş gibi görünüyor. Herkes bulunmuş olduğu siyasi partinin gözlüğünü takarak yapıyor. Bunu bilerek yapıyor, bilmeyerek yapıyor. Akademisyeninden tutun uzmanına kadar. Hepiniz duymuşsunuzdur. Hep dış güçler, dış güçler. Elbette dış güçlerin bunda etkisi var ama bir de iç güçlerimiz var. Yani kendimiz varız. Biz kendi kendimize de engel olan bir millet ve ulusuz. Bunu da göz ardı etmeyelim. Çünkü başkalarını, diğerini ötekileştirerek, suçlayarak elimize hiçbir şey geçmez. Geçmediğini de anlamamız lazım bu Cumhuriyet dönemi boyunca.
Yaşadıklarımızdan ders almamız lazım. Hepiniz duymuşsunuzdur. İşte dış güçler veya Amerika, şu ülke, bu ülke, Batı bizim gelişmemizi istemiyor. Amerika bizim tarım ülkesi olarak kalmamızı istemiş. Sanayimiz gelişmesini istemiş. Bu tür konuşmalar seçim zamanında özellikle çoğalır. Partiler, kişiler birbirlerini suçlarlar, projeler sunarlar. Bunlar seçim havasının doğal sürecidir. Ama benim bir türlü anlayamadığım bir şey var. Hiç kimse konuya bu yönden yaklaşmıyor. Dış güçler biz tarım ülkesi olsun demişler, bize bir rol biçmişler. Biz o rolden çıkmaya çalışmışız, başaramamışız, yarım yamalak yapmışız. Hepiniz de görüyorsunuz ki ülkemizi dahi imar edememişiz doğru düzgün 100 yıl boyunca. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan ülkeler 10 yılda 20 yılda ülkelerini ne hale getirmişler. Sanki zannedersiniz ki Almanya gibi ülkeler, Japonya gibi ülkeler yıllardır, yüzyıllardır hep gelişmişliklerini devam ettiren büyük ülkeler. Aslında öyle değildir. Durumun şartları yani konjüktüre göre bize rol biçilmiş olabilir. Her ülkeye bir rol biçilmiş anladığımız kadarıyla dünya üzerinde. Almanya ağır sanayide ilerlemiş, Japonya teknolojide ilerlemiş. Bunlara daha doğrusu yatırım yapılmış. Biz nedense sanayileşmek istediğimiz halde bu yatırımı alamamışız, bir de kendimiz de becerememişiz. Becermek istediğimizde ise bize söylenen askeri darbeler yapıldı, dış müdahaleler yapıldı, IMF devreye sokuldu vesaire vesaire. Bunlar belki doğru gerekçelerdir. Bunları hiçbir şey demeyeceğim. Ama benim anlayamadığım, özellikle biz madem ki tarım toplumuyduk, tarımı niye geliştiremedik? Tarımı dahi geliştirememişiz. Bakın biz onların biçtiği rolü kabul etmemişiz ama olanla da yetinmesini bilmemişiz. Olanı nasıl geliştirebiliriz diye hiç kafa yormamışız. Bu böyle görünüyor. Hep uzmanlardan duymuşumdur. Hollanda gibi küçük bir ülke bizden daha çok tarımdan para kazanıyor. Madem öyle bir örnek var önünüzde ve size de tarım rolü biçilmiş, tarımı bari geliştirseydiniz. Tarımı geliştirmek için de hiçbir şey yapılmamış. Daha düne kadar iyi bilirim. Hala da bir kısmı öyledir ülkenin. Büyük şehir olayı ülkemize yeni geldi. Aslında büyük şehir olayı olmaması gereken bir olay. Daha doğrusu böyle ayrımın olmaması gerekir. Çünkü ülke kurulduğunda hizmetler sınırlanmış, yanlış olan oydu yani. Belediye sınırları içinde kalan yerlere hizmet götürülmüş, devlet olarak dışında kalanlara da sanki o ülke vatandaşı değilmiş muamelesi yapılmış, hizmet götürülmemiş ve o kişilerde genelde %70'iymiş. Ülkenin tarımla uğraşan köylümüz, yani kendi insanımız imiş. Böyle olduğu halde tarıma hiç önem verilmemiş, tarımı geliştirmeye çalışılmamış, bir şeyler yapılmaya çalışılmış, kurumlar kurulmuş, Ama bir türlü o lokomotif harekete geçmemiş, geçememiş. Ta Osmanlı zamanında sarayla halkın arasındaki koparılan ya da kopan bağ Cumhuriyet döneminde de kurulamamış, aynı şekilde devam etmiş kurumlar aracılığıyla ve bunun adına da devlet demişler. Devletle halkın arasındaki bağ kopmuş, koparılmış. Bu hala daha kurulamamış, kurulmaya çalışılıyor, çabalanıyor. Mühendisler, ziraat mühendisleri, ziraat odaları kurmuşuz ama bir türlü kırsala ulaşamamışız. Bürokraside kilitlenip kalmışız. Öyle görünüyor. Çünkü köylümüz hiçbir yerden yardım alamadığı için, eğitilmediği için, tarım politikası düzgün olmadığı için babadan atadan gördüğü ilkel yöntemlerle tarım yapmaya devam etmiş. Ki bu da verimli tarım değildir. Hepimiz biliyoruz bunu. Tarımı geliştirebilmek için elbette yollara ihtiyacınız vardır. O yörede yetişen ürünün dışarı diğer illere satılabilmesi için yollara ihtiyacınız vardır. Bu yollar yapılmamış, böyle bir amaç konmamış. Yani tarımı dahi biz becerememişiz. Beceremeyince de uzaktan Hollanda'ya gıptayla bakar hale gelmişiz. Ve o Hollandalı gelmiş senin bitkilerini çalıp gitmiş, dünyaya pazarlamış ve ondan kat ve kat para kazanmış. Tarımın önemini Atatürk çok iyi anlamış. Bazı sözlerle çok güzel mesajlar vermeye çalışmış ülkemize ama maalesef kendi partisinden dahi olanlar bu mesajı alamamışlar. Onun koyduğu hedefler doğrultusunda çalışmamışlar. Hep kendi hedefleri doğrultusunda çalıştıkları için ülkemizde 100 yılda, halbuki 100 yıl biz rahat bir şekilde savaşa girmeden gelişmemize, geliştirmeye odaklanacağımıza kendi kendimizi yiyip bitirmişiz. Sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü, bunlarla oyalanmışız. Madem bize bir rol biçildi, tarım rolü, bari ona odaklanabilseydik, onu geliştirseydik. Onu dahi yapamamışız. O yüzden bugünkü bu haber benim moralimi çok yükseklere çıkardı, tavan yaptı diyebilirim. Böyle haberleri insanoğlu gıda gibi ihtiyacı olduğunu unutmayın. Siyasi partiler özellikle bunu çok unutuyorlar. Bazen de aşırıya kaçıyorlar. Bol kepçeden sallıyorlar seçim zamanında ama halkımız onu da anlıyor. O kadar da aptal yerine koymayın insanları. Bugün moralimin yüksek olmasından dolayı çok umutluyum. Ülkemizde olanlarda ne kadar dünyanın gidişi kötü de görünse bazı olan olaylar insanın moralini yükseltiyor böyle. İnsanoğlu Küçük şeylerle mutlu olmasını bilir. Bütün mutluluk insanın kafasında bitiyor. Orada oluşuyor bütün hayaliniz, bütün düşünceleriniz. Umut gıdadır dedim ama her umut verenin de her verilen de yenmez. Onu da biliyorsunuz. O yüzden bol kepçeden sallayanların dağıttıkları umutlar boş umutlardır. İnsanoğlu zaten bunu da anlar, bilir ve hep bilmiştir. Bunu bilmeyen sadece siyasiler olmuştur ve hala daha bunlar devam ediyorlar. Artık halkımız somut bir şey görmek istiyor. Somut şeylerle umutlanmak istiyor. Boş vaatlerle kimseyi aldatamaz. Hiç kimse artık. Ama bir partimiz var ki muhalefet partimiz, o umut dahi dağıtmak istemiyor. Umudu dahi paylaşmak istemiyor. Ben onu anlamış değilim. Bu siyasi tarihte incelenmesi gereken bir şeydir. Bir de sosyal demokratları ister istemez hem ülkemizde, daha doğrusu sosyal demokratları temsil ettiğini söyleyen partileri, kişileri ister istemez hem ülkemde hem de Finlandiya'da takip ettim. Türkiye'de hep İskandinav ülkeleri örnek gösterilir. Güzeldir, örnek gösterilir. Çok şeyler başarmışlar, güzel şeyler başarmışlar. Ama ben bu Finlandiya'ya geldiğimden beri 30 yıldır Sosyal Demokrat Partiler beni hayal kırıklığına uğrattılar. Zaten Türkiye'de hayal kırıklığına uğratıyorlardı. Burada bunların doğru işler yaptığını ön yargısını taşıyarak geldim. O bilgiye sahip olduğumu sanarak geldim. Ve nitekim de öyle de olmuş. Ülkelerine geliştirmişler ama benim geldiğim tarihten itibaren sosyal demokratlar anladığım kadarıyla kraldan çok kralcı olmaya başladılar. Sosyal demokrat partiler diğer muhafazakar partilerin yapmadığı şeyleri yapmaya başladılar. Sanki işçi emekçi kısmını halkı temsil etmiyorlar da diğer karşı kesimi temsil ediyorlarmış gibi kararlar aldılar. En son kararın birisi sağlık personellerinin grev hakkını ellerinden alınması. Şu anda bu ülkede Sosyal Demokrat Parti var. Onun hükümeti var. Sağlıkçıların grev hakkını ellerinden aldı. Sebep göstererek de insan hayatını tehlikeye sokuyorlar diyerekten eskiden de grevler yapılıyordu. İnsan sağlığı kesinlikle tehlikeye sokulmadan yapılıyordu. Grevin de yapılmasının bir usulü var. Hastaneler bomboş bırakılmıyor. Orada gerekli müdahale edilebilecek personel her zaman için bırakılmıştır. Bu insanlık görevidir. Ama Sosyal Demokrat Parti bunu bildiği halde grev hakkını ellerinden aldı sağlık personelinin. Avrupa Birliği'ne girerken Avrupa Birliği'nin her dediğini Sosyal Demokrat Parti hükümetleri A'sından Z'sine kadar Birebir uyguladılar. Hatta birisi dedi ki biz örnek öğrenciyiz dedi. Bütün halkını örnek öğrenci yerine koydu. Modeliz biz dedi. Kraldan çok kralcı oldu yani. Finlandiya'da bence en büyük zararı bu sosyal demokrat partiler vermişlerdir. Türkiye'de de öyledir. Sosyal Demokrat Parti'yim diye neredeyse 100 yıldır faaliyet gösteren CHP emekçinin, çiftçinin çıkarları için ne yapmıştır? Nasıl kurumlar kurmuştur? Nasıl çalıştırmıştır? Nasıl her yörenin bir ürünü vardır? Oraya istihdam edilmesi için o ürünle ilgili fabrikalar kurulmuştur. Hiç kimse günün şartlarını, çağın şartlarını, konjüktürü öne sürmesin. O konjüktür her ülkede vardır. Finlandiya'da öyle. Klasik bir laf var, hiç sevmiyorum. Biz İskandinav ülkeleri gibi bizim komşumuz Norveç, İsveç değil diyorlar. Aslında bunlar da aynı durumdalar. Haritaya baksalar onların komşusu Suriye, İran değil diyorlar ama onların komşusu Rusya. Gördünüz şimdi. Her ülkenin kendi bir durumu vardır. Hiçbir ülke diğer bir ülkeden daha avantajlı durumda değildir. Onların avantajları sizin dezavantajınız olsa da onların dezavantajları da sizin avantajınızdır. Hollanda gibi bir ülke iklimi müsait olmadığı halde tarım ülkesi olmuş. Bütün tarım ürünlerini Avrupa'da elinde tutuyorsa sen şapkanı önüne koy ve düşün diyorum. Senin ülkende 4 mevsimin 4'ünde hiç masrafsız, hiç enerji gidersiz neredeyse tarım yapabilme olanağın varken sen bunu yapmamışsın. Bundan para kazanmamışsın ve diyorsun ki bizim komşumuz Suriye miydi? Bizim komşumuz Norveç değildi, İsveç değildi, Danimarka değildi diyorsun. Suriyeli gelip de, İranlı gelip de, Iraklı gelip de veya Irak hükümeti gelip de senin tarım yapmanı mı engelledi? Tarımı geliştirmeni mi engelledi? Sulama sistemi kurmanı mı engelledi? Çiftçini eğitmeni mi engelledi? Bunu pazarlamanı mı engelledi? Çok sorulacak soru var. Biz yapabileceklerimizi dahi yapmadığımızın sebebini, suçunun başkasına atarak 2022 yılına kadar gelmişiz. Artık yaptığımız işin en iyisini yapmaya odaklanmalıyız. Ve ülkemizde hiç kimse yaptığı işi beğenmiyor, severek yapmıyor, hayalleri peşinde koşuyor. Elbette hayaller peşinde koşmak iyidir ama o hayaller gençken kurulur. 50 yaşından sonra 20 yaşındaki hayal gerçekleşmez. Çok kişiyi görüyorum. Canlı bir örnektir benim için. Hepiniz de bilirsiniz ki özellikle Egeliler bilir. Pide salonları çok revaçtadır. Aydın'da, Nazilli'de meşhurdur pideleri. Konyalılar bunu etli ekmek derler ve herkes de bunu yapamaz. Ve her önüne gelen de böyle bir iş yeri açar. Halbuki mesleği değildir, işi değildir, olabilir, parası vardır. Dükkanı açar, iki tane işçi kor ve o işçiler de hakikaten iyi ise başarılı olur, müşterileri memnun olur rağbet başlar. Böyle bir örnek vardı Aydın'da diyeyim. Aydın ili içinde çok nadir pidecilerden biriydi. İyi yapan nadir pidecilerden. Pideci çoktu. Çok başarılı oldu. Bu işletmenin sahibi güzel paralar kazanmış. Çünkü görüyordu. Güzel arabalar biniyordu vesaireydi. Ama her zaman sık gittiğim için personelle de artık muhabbet, sohbet etmeye başlamıştık. Birbirimizi tanır olmuştuk. Personel şikayetçiydi maaşlarından, işlerinden, iş saatlerinden. Sonuçta bu kişiler çıkmış gitmişler. Bir müddet daha bu işletme devam etti. Güzel para kazandı. Bu kişiler çıkıp gitmeden önce o işletmenin sahibi hayalindeki işi gerçekleştirme yoluna gitmiş. Başka işlere, başka yerlere yatırım yapmaya başlamış ve böyle olunca da personel de çıkıp gidince de o iyi personel bulduğu personel o kadar kaliteli olmayınca o işletme iflas bayrağını çekti. Benim anlayamadığım o işletmenin sahibi o pideyi yapan kişiden niye öğrenmedi o işi? Demek ki işletmeci değilmiş ve ne kadar değerli bir personel olduğunun farkında değilmiş ve o işe saygı göstermemiş, değer vermemiş ki hayalindeki hayali peşinde koşmaya git. Sen bu kadar güzel bir pide yapmasını öğrendin. Böyle bir personeli yakaladıysan pide salonunun ikincisini aç, üçüncüsünü aç. Yani en iyi bildiğin işi yap. Genç arkadaşlar onu demeye çalışıyorum. Sakın boş işler peşinde koşmayın. En iyi bildiğiniz işi geliştirmeye çalışın. Türkiye Cumhuriyeti bunu yapmamış. Tarım politikasında. En iyi bildiğimiz iş tarım olduğu halde tarımda geri kalmışız. İşinizi severek yapın ve geliştirin. Ben bile bu ülkede öyle sistem var ki öneri yapabilme sistemi vardır çalıştığınız işletmede ve bunu yazılı sözlü öneri yaparsınız. Bunun karşılığında da belli bir miktarda ödüllendirilirsiniz. Yani teşvik edilirsiniz. Böyle bir sistemi bizim de kurmamız lazım ülkemizde. Yaptığımız işi daha iyi nasıl yapabiliriz sistemini kurmamız lazım. Ben umutluyum. Siz de umutlu olun, mutlu olun, aktif olun. Söyleyene değil, söylenene bakın. Beyninizi kiraya vermeyin, koyun olmayın. Ne kadar koyun sürüsünde yaşamak zorunda kalırsak da, çünkü insanoğlu sosyal bir varlıktır. Tek başına yaşayamaz. Ben insanın yaşadığı toplumu koyun sürüsü demiyorum ama bizim toplumumuz bazen koyun sürüsü olabiliyor. Koyun sürüsü olmaya başlayınca siz kara koyun olun, başını kaldırın, toplumun gittiği yöne bir bakın, istikamete bakın. Siz de onlarla beraber uçurumdan aşağı düşmeyin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de unutmadan belki bir sonraki videomu sizlere Türkiye'de yapacağım. Görüşmek üzere diyorum.